Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ailemize katılmak isterseniz abone olup videolarımı beğenip bir de yorum yaparsanız beni çok mutlu edersiniz. Şimdiden teşekkür ederim. Keyifli dinlemeler. Merhaba, ben Ali. Diyarbakır Liceliyiz ama Diyarbakır İskan Evlerinde oturuyoruz. Her yılın üç veya dört ayı Lice'ye gider, bağımızdan üzüm hasadı yapar, pekmez, pestil, sucuk, kesme yapar, hem bütün kış yer hem de satardık. Yine bağın bakım zamanı gelmişti. İlaçlama, budama gibi işleri yapmak için bir buçuk iki aylığına Lice'ye gitmemiz gerekti. Yola çıktık. Ben, annem, babam, üç ablam ve abimle Lice'ye vardık. Lice'de betonerme evler yoktur. Barakalar vardı. Barakaya yerleştik. Ablam Merve ve Leyla temizlik ve yemek yapmak için evde kaldı. Ben, babam, abim ve annem bağımıza doğru yola çıktık. Vakit henüz çok erkendi ve hikayem başladı. on dört yaşından şu ana kadar musallatla mücadele ettim. Size başıma gelenleri ve nasıl kurtulabildiğimizi anlatayım. Umarım başarabilirim. Çünkü yaşadıklarımı yazmak, kelimelere dökmek benim için ne kadar zor ve acı olduğunu bilemezsiniz. Babam ve abim budama yapıyor, annem çalıları topluyor, bense koşturuyordum. Evin en küçüğü olduğumdan beni çok severlerdi. O yüzden herkes işten kaytarmama göz yumardı. Bağın bir ucundan diğer ucuna koşturuyor, gördüğüm kaplumbağaları seviyor, kendimce oyun oynuyordum. Birden ayağım bir şeye takıldı. Demir mi, taş mı, ne olduğunu anlamadım. Tam o anda yılan gördüm. Öyle korktum ki baba diye çığlık attım. Titremeye başladım. Ağzımdan köpükler, çıkan köpükleri görünce daha çok korkmuş ve paniklemiştim. Ağzımdaki köpükler nefes almamı engelliyordu. Gözlerim kararmaya, başım dönmeye başladı. Sonrasını hatırlamıyorum.
Gözlerimi açtığımda annemin kollarındaydım. Anne, yılan, yılan gördüm diyebildim. Babam, tamam oğlum, korkma, geçti, sakin ol dedi. Abim, çok mu korktun ufaklık? Ama bizi daha çok korkuttun. İyisin değil mi? Diye güldü. Abim Cengiz bana ufaklık diye takılırdı. Çok kızardım ama o anda beni mutlu etti. Her şey yolunda gidiyor sanmıştım. Neyse, ben bayılınca erken dönmek zorunda kaldılar. Eve geldik. Ben olanları çoktan unutmuş, oradaki arkadaşlarımla oynamaya başladım. Her şey normal gidiyordu. Ta ki herkes uyuyana kadar. Gördüğüm rüya mı, gerçek mi hala da anlamıyorum. Ama yıllardır aynı rüyayı görüyorum. Rüyamda metruk bir evdeyim. Ayaklarımda zincir. Etrafımda gezen silüetler. Arada yüzlerini görüyor, hırlamalarını ve fısıldamalarını duyuyordum. Kocaman korkunç ağızları, simsiyah dişli, insan desem değil, hayvan desem değil. Ayin yapar gibi etrafımda dönüyorlar. Bir anda ayaklarımdan tutulup sürüklenmeye başlıyorum. Suda boğulurken kendimi görüyorum. Bir anda ayaklarımdan tekrar çekiliyorum. Dibe, en dibe. Artık çırpınmayı bırakmış, tam ölecek gibi hissederken bir anda uyanıyorum. Anlatmak bir dakika ama yaşayınca bin yıl gibi. Kabuslarım uykudan çığlık çığlığa uyanmama neden oluyordu. En dehşetlisi ise saçlarım, elbiselerim, yatağım su içinde kalıyordu. Ailem şoktaydı. Nasıl olabilirdi ki? Aradan bir ay kadar geçmişti. Artık uyanıkken de gündüzleri de görebiliyordum. Uyanıkken kabus görüyordum. Benim canımı acıtmak için her şeyi yapıyorlardı. Sürekli odamda köpek ve yılan duruyordu. Öyle çok yaşamıştım ki artık bana normal geliyordu. Bana normal geldikçe cinler daha ağır kabuslar yaşatıyor, evire çevire dayak yiyordum. Herkes işini bırakmış, benle beni kurtarmaya uğraşıyordu.
Biz onlara ne yaptık ki bize musallat oldular diye konuştuğunu duydum. Demek ki tek yaşayan ben değildim. Ailem de kabuslar görüyormuş. Ama onlarınki benim yaşadıklarım kadar ağır değil. Diyarbakır'a döndük. İşi gücü bırakmak zorunda kaldık. Ama dönüş yolunda ben yoktum sanki. Ya da benden bir ben daha vardı. O ben dışarıdan izliyor. Kendi kendinizi izlediğinizi düşünün. Sadece. Belki beni anlarsınız. Eve geldik. İyileşmeyi beklerken anlamsız bir şekilde bayılmalarım başladı. Her gün en az iki kez bayılıyordum. Babam doktora götürdü. Sara teşhisi konuldu. Türkçe adıyla epilepsi hastalığı. Ama ben epilepsi hastası olmadığımı biliyordum. Cinlerin bana her temas ettiklerinde bayılıyordum. Ben benim boğazımı sıkıyordum. Gördüğüm beni tarif edeyim biraz size. Fiziksel olarak aynıydık. Ama gözleri simsiyahtı. Bir hırıltısı vardı tenimde. Dehşetli ürperti hissi veriyordu. Ve seni öldüreceğim diye çığlık atıp iki eliyle boğazıma sarılmasından sonrasını hatırlamıyorum. Her defasında aynı şeyler ama her defası diğerinden daha korkunç, daha ürkütücü. Akrabalarımız eş, dost duymuş, bize gelip gidenlerin haddi hesabı yoktu. Süt ninem babama, oğlum bunlar normal değil. Ali de Sara hastası değil. Hocaya götürmek lazım dedi. Süt ninemin ayarlamasıyla Hazro köyünde bir hocaya gittik. Hoca beni görür görmez çık bahçemden pis kafir diye bağırdı. Birden arkadan kendimi koşarken gördüm. Bahçenin dışına çıkıp hırıltılar çıkarmaya başlamıştım. Hocaya dönerek beni sen de görüyor musun? Yani onu diye parmakla gösterdim. Görüyorum, görmez miyim melun kafir deyip içeri geçti.
On yaşlarında sarışın, mavi gözlü, dünya tatlısı bir çocuk elimden tutup içeri girmemi söyledi. Hocanın çocuğudur dedim içimden. İçeri girdim. Hocanın yanında üç çarşaflı bayan, süt ninem, annem, babam ve ben vardık. Hepimiz oturmuştuk ama onlar ayakta dikiliyorlardı. Hoca küçük çocuğa git der gibi başını oynattı. Başını hangi çarşaflı kadına çevirdiyse dışarı çıktı. Sanki konuşuyorlardı ama biz duymuyorduk. Birden beynim zonkladı. Hocaya baktım. Bana korkma dedi. Ama dudakları oynamadı. Size tuhaf gelebilir ama konuşmadan konuşuyorlardı. Ve ben de anlıyordum. Burada kimse yok. Mide dışında her yer temiz diye bir ses duydum. Hoca başını salladı, onaylar gibi. Kapıya baktı. Bakmasıyla kapının açılması bir oldu. Çarşaflı bir kadın, ellerinde bakır leğen, su ve ne olduğunu anlamadığım kuru otlarla içeri geldiler. Malzemeleri yere koydular. Hoca leğeni suyla doldurdu. Sürekli mırıldanıyordu. Sanırım dua okuyordu. Aniden küçük çocuk geldi. Leğene baktı. Yaşadıklarımı birebir anlattı. Hoca arada hı, hı, vay kafirler diyordu. Aradan bir müddet sonra bana döndü. Oğlum Ali, sen bağda yılan görmüşsün, bayılmışsın. Yılanı gören baban onu öldürmeye çalışmış. Ama yılan yaralı kaçmış. Yılan Zuzula kabilesinden bir cindi. Onlara zarar verilmesine sen neden olmuşsun. O yüzden musallat yaşıyorsun. Ben ağlayarak korku ve şaşkınlık içinde, hocam biz nereden bilelim, yılan sandık diyebildim. Hoca, zaten musallatların büyük çoğunluğu bilmeden onlara zarar vererek gerçekleşiyor. İnsanlar besmelesiz hareket ediyor ve gördükleri hayvanlara zarar veriyorlar. Halbuki onlar bir cin veya cinniya da olabilir.
Bir müddet sessizlikten sonra üzülme, kurtarırız dedi. Ve babama dönüp babam, hocam gelme nedenimiz dedi. Hoca, biliyorum. Şimdi siz yılan kılığında bir cine zarar vermişsiniz. Ölmemiş olması işimizi kolaylaştırır. Onlara bedel vermemiz gerek. Babam, hocam bedel ne vereceğiz diye sorunca hoca altın ve kan dedi. Babam, peki hocam ne kadar bir altın, miktarı nedir? Söyleyin bulup buluşturayım. Hoca çarşaflı kadına baktı. Çarşaflı kadın hızla dışarı çıkıp iki üç saniye sonra tekrar içeri girdi. Elinde orta boylarda bir küp vardı. Hoca, bu küp dolduracak kadar altın dedi. Babam, tamam hocam, neyim var, neyim yok, satar, borç eder, yine de bulurum. Yeter ki oğlum kurtulsun. Hoca, tamam ama acele et, Ali burada kalacak. Çıkarmam riskli. En kısa zamanda dönün dedi. Babam tamam deyip gittiler. Birkaç gün sonra elinde küple annem ve babam geldi. Hoca küpü aldı. Bu gece pazarlık yapacağız dedi. Babamdan bir keçi almasını istedi. Babam hocanın ahırına giderek bir keçi aldı. Evin girişinde merdiven altına bırakıp bir iple onu korkuluğa bağladı. İçeri geldi ve beklemeye başladık. Hoca tamam dedi. Babam, hocam bu iş bitsin, en kısa zamanda borcumuzu öderiz inşallah dedi. Hoca, hele bir sağ salim çıkalım, borcun yoktur oğlum dedi. Ben üç gündür çok rahattım. Kabuslarım dışında hiçbir sorunum kalmamıştı. Sara nöbeti bile geçirmiyordum. Babam her şeyimizi satmıştı kurtulmam için. Zaman ilerledikçe içim daralıyor, korkuyla öfkeye kapılıyordum. Gece saat on ikiye geliyordu. Hoca başlıyoruz dedi. Boş bir odası vardı. Oraya geçtik. Beyaz toz gibi bir şeyle yere büyük bir daire, dairenin içine karşılıklı beş daire, ortaya da bir daire çizdi. Bana ortadaki daireye geçmemi söyledi. Karşıma gelen daireye kendisi geçti. Sağımda küçük çocuk, solumda ve sağ sol arkamda çarşaflı kadınlar belirdi.
O an anlamıştım. Bu çocuk ve çarşaflı kadınlar hocanın cinleriydi. Çocuğa keçiyi getir dedi. Keçiyi getirdi. Gözlerini ve ayaklarını bağladılar. Kırmızı mürekkeple üstüne bir şeyler yazdı. Şekiller çizdi. Normalde hayvan tepki vermesi gerekirken hiç tepki vermeden yatıyordu. Odaya belirli aralık ve düzenle yerleştirilmiş mumlar yakıldı. Yüksek bir sesle dua benzeri bir şeyler okuyor ve okudukça ben boğuluyordum. Oda içinde rüzgar esmeye ve kulakları tırmalayan uğultular duymaya başladım. Beynim yanmış gibi hiçbir tepki vermeden duruyordum. Deprem oluyor gibi sarsıntılar, kırılan cam sesleri, çarpan kapı sesleri, köpek ulumaları, hırlamalar, hayvan sesleri, kulaklarıma inanamıyordum. Aniden keçiden inanılmaz bir çığlık sesi geldi. Hoca kağıtları aceleyle kimisi siyah, kimisi kırmızı renk mürekkeple yazılar ve şekiller yazıyor, otlarla karıştırıp bakır tasta yakıyordu. O kadar rüzgarda sönmeyen mumlar, karartılar, çığlıklar, haykırışlar ve ben. Aniden beni gördüm. Ben hep senle kalacağım deyip öyle bir güldü ki o pis sırıtması hala da aklımda. Birden ben kılığındaki cinin etrafını simsiyah dumanlar sarmaya başladı ve inanılmaz bir çığlık atarak ortadan kayboldu. Hoca yazdığı kağıtları yakmayı bitirmiş ve yüksek sesle sürekli alın ve gidin, anlaşma yapıldı diye bağırıyordu. Gözümün önünde küfe ve keçi kayboldu. Rüzgar durdu. Mumlar söndü. O anda inanılmaz bir mide bulantısıyla kusmaya başladım. Öyle kustum ki kusmuğumda boğulacağım sandım. Oda birden normale dönmüş, hoca bitkin gözleri kan çanağı gibiydi. Sanki yıllardır uyumamış gibi yorgun, halsiz ve bitkin duruyordu. Bir an kusmuğuma gözüm takıldı. İnanamadım. Onları yutmuş olmam imkansız gibi bir şeydi.
Ama artık hiçbir şey beni şaşırtmıyordu. Hocam bitti mi dedim. Bitti dedi. Bana aileme nuskalar yazdı. Duş dahil bir an bile çıkarmayın dedi. Tamam deyip vedalaşıp gittik. Her şey normaldi. Rahatlamıştım. Herkes iyiydi. Ailece vakit geçirdik. Birbirimizi çok özlemiştik. Uyku vakti geldi. Herkes uyudu. Ama ben yine kabus gördüm. Tek fark ıslanmamıştım. Ağladım. Hani kurtulmuştum diye kendi kendime söyleniyordum. İğrenç bir sesle fısıltı şeklinde bir ses geldi. Seni asla bırakmayacağım. Sen korundun ama çocukların olacak. Sen ve senden gelen pis çamur soyu benimsiniz demesiyle baba diye çığlık attım. Babam yanıma koştu. Babama gördüğüm kabusu anlattım. Ertesi gün tekrar hocaya gittik. Hoca yoktu. Ortada yaşanılabilir ev bile yoktu. Nasıl olur ama? Soruşturduk, sorduk. Hiçbir şey bulamadık. Çaresizce ağladım. Hoca bir anda ortadan kaybolmuştu. Oturduğum yerde ağlarken bir anda sarışın çocuğu gördüm. Çocuk, sensin, sensin dedim. Hoca nerede? Buraya ne olmuş böyle? Deyince, senin için elimizden geleni yaptık. Sana zarar veremezler. Rüyana girebilmek dışında hiçbir şey yapamazlar. Ama onlar Zuzula kabilesi. Kurtulduğuna sevin. Hocanın dediklerini unutma deyip kayboldu. Bilmeden de olsa bulaştığımız belanın farkına vardım. Halime şükür ettim. Kabuslarıma alıştım. Annemin ve babamın vefatından sonra yalnız yaşamaya başladım. Ablalarım ve abim evlendiler. Mutlular. Ama ben evlenmeyeceğim. Doğacak çocuğumu onlara kurban etmektense yalnızlığı tercih ederim.
Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videomu beğenip fikirlerinizi yorumlarda belirtebilirsiniz. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.